Dostlarım, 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 gün geçmiyor ki güzel ülkemde kötü bir gelişme olmasın. Ee, yine siyasi gelişmelerin ceremesini çektiğimiz bir seans oldu. Ee, eksi birlik bir satış ama e, şöyle eksi birlik bir satış, tepeden bakarsak yani yüzde iki buçukluk bir satış arkadaşlar. Bugün gördüğümüz hisselere yansıması tabii ki yine kötü oldu. Birkaç ayrışan olsa da bu ayrışanların açıkçası bizim nezdimizde çok bir keyif yarattığı yok. Ee, yani içerideki sular durulmadan da açıkçası e, çok rahatlayacağımız, e, çok rahatlayaca-, rahatlayacağımız bir ortam gözükmüyor. Cümleyi kuramadım. Şimdi kısa geçeceğim gündem kısmına. Yani çünkü hep aynı şeyleri konuşuyoruz. Aynı tas, aynı terane. Ee, ben açıkçası ya dokuz yedi yüz elli altını beklemiyorum. Yani şu kanal orta bandı altını beklemiyorum. Yani ortalamalara en fazla yüz elli puanlık ekstra bir sarkış olabilir. O da kalıcı olma, olacağını çok düşünmüyorum buralarda. dokuz yedi yüz elli bandını önemsiyorum. Ya Temmuz'daki faiz, yani Temmuz yirmi dörtteki faiz indirimi muhabbeti de yani bu kadar çok siyasi gelişme olmaya devam ederse suya düşebilir. Asıl sıkıntı bu olur. Yani asıl problemi o zaman görürüz bence. Yani öyle bir ihtimal olursa ki, e, yani gerçekten bu içerideki olaylar birazcık daha artarsa bence o ihtimali de konuşmaya başlayabiliriz. E, ben şu an hala bir Temmuz faiz indiriminde bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. E, pozitifliğimi de açıkçası ona borçluyum. Yani endeksin döneceğini, hisselerin döneceğini düşünüyorum. Ee, umarım yeni bir gelişme yaşanmaz. Biz de biraz önümüze bakarız. Yani aynı haberle on kere düşüyoruz. Bu sabah yine Özgür Özel muhabbeti mesela. Piyasa pozitifti. Sonra Özgür Özel muhabbetini öne sürdüler. Tepeden iki buçuk satışı yedik işte. Zaten o saatten sonra toparlayamıyoruz da kolay kolay. üç dört gündür bir can sıkıcı ortam var. Bakalım arkadaşlar. Ee, yarın çarşamba. Zaten çarşambalar genel olarak öyle çok güzel olan günler değiller bildiğiniz gibi. Ee, ama yine bir ters köşe bekleyeceğiz. Çünkü bu satışlar biraz ekstra satışlar oldu. Faiz indirimine giden yolda ee, daha iyi günler olmasını beklerdik. Ama işte sular durulmayınca maalesef ki yağmur bizim başımıza yağıyor. Şimdi bugün bir de katıl videosu paylaşacağım. Bu videodan bir saat sonra yayında olur. Orada artık yeni bir e, gelişme de var artık. Katılım hisseleri için ayrı bir kısa vadeli liste de tutuyoruz. Yani katılım hassasiyetli olan arkadaşlar varsa e, onların için de ayrı bir liste tutuyoruz kısa vade için. Orta vadede zaten katılım hisseleri var. E, bugün de yine her listeyi güncelleyeceğimiz bir yayın olacak. Hem kısa vade takip hem katılım listesi hem orta vadelere bakacağız. Ee, güzel bir güncelleme olacak arkadaşlar. Dantes Kulübü'ne katılıp siz de izleyebilirsiniz. Finansal danışmanlık ya da Price Action eğitim setindeki indirimden faydalanmak istiyorsanız da mail aracılığıyla iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Kısa vade e, bakarsak bir de kısa vade bakalım endekse.
Bak şu dokuz sekiz yüz seksen beş güzel gözüküyor destek olarak. Ben daha çok bir Fibo bakmak istiyorum. Şu son swing dalgadan bir çektiğimiz zaman bakın fena çalışmıyor aslında. Ee, arkadan Umay'ın sesleri de geliyor olabilir size. Ee, iyi yayınlar diliyordur muhtemelen. <laughs> Şimdi burada arkadaşlar on bin yüz on bandı direnç, dokuz bin dokuz yüz kırk üçte destek olarak gözüküyor. Yani dokuz sekiz yüz seksen beş, dokuz bin dokuz yüz kırk üç kısa vadede takip ettiğim chart bu açıkçası. Ee, burayı da bir takip edeceğim bir gözle. Yarın zaten, e, neredeyse gün boyu ekranda olacağım. E, paylaşırım bu chart sizlerle. Buradan beraber takip ederiz. Ee, geçelim hisselere. Geçelim hisselere. Tepeden tırnağa bir sıraladık. Mavi var tepedeki. Mavi çok iyi direniyor bence. Ben hala dirençli olduğunu düşünüyorum mavinin. Ya bir durdu. Yükselişi durdu ama kırmızı mum bile vermiyor yani. Hani yataya bağladı. Hatta bugünkü mumla bence pozitifine devam da ediyor. Ee, iyi ilerleyen bir mavi var. Gerçekten güçlü duran bir mavi var. Ya ben yine de buralarda risk almam. Daha çok riskimi azaltırım diyeceğim taraftayım. Kutu üzeri kapanışlar gelirse o zaman olabilir. Ama bence kutu iyi bir direnç arkadaşlar mavi tarafında. Hala aynı fikirdeyim kutu kırılana kadar. Çağdaş'tan da bugün güzel bir atak geldi. Yani beklediğim, istediğim bir ataktı. yirmi yedi altmışlardan döndü. yirmi yedide kapattık neredeyse. Yani olması gereken ataklardan birisiydi. Bence bu hareket dün gelecekti de işte. Malum piyasa biliyorsunuz. Bugün onu bir nebze telafi etmeye çalıştı ama yine malum piyasada ösürü kötü kapattı kardeşim. Gidemiyoruz ya vallahi pranga vuruyorlar resmen. Gidemiyoruz yani, hep önümüze bir şey çıkıyor. Yani ben yirmi sekiz kırk yedilere kadar bir atak potansiyeli olduğunu düşünüyorum açıkçası Çağdaş Cam'ın. Ee, yakın takibinde sürecek. Yirmi sekiz kırk yedi üzerinde kapatırsa da üst kutu. Ya üst kutudan önce otuz iki T L bandı var da hele bir kapatsın ona bakarız ondan sonra ama yani alt kutuya yakın oldukça ben Çağdaş Cam'a pozitifim. Tıpkı Gülermak'ta olduğu gibi aynı grafikler bakın. Çok benzer. Alt kutu üst kutu var. Alt kutuya yakın oldukça Gülermak'ta pozitifim. Bugün çok kötü kapattı. Yani kap gelmesine rağmen çok kötü kapattı gerçekten. Abi kap gelmiş fıstık gibi. Yani güzel de açmışsın. Ee, yukarıdaki kapı doldurdu. Düştü resmen. Çok kötü bir ee, mum kapattı. Ama yine de bu kutu üzerinde kaldıkça benim beklentim olacak arkadaşlar. Ee, Gülermak'ta takibim sürüyor. Ardyz'i geçtik. Ardyz'e bakalım. Bence pozitif grafiklerden birisi Ardyz. Bugün çok güçlü bir kapanışa gidiyordu ki ee, durdu. Yani bugün sağlam bir kapanış bekliyorum. yirmi dokuzlara falan gidebilir gibi geldi bana açıkçası. Piyasanın bir türlü kendini toparlayamayış sebebiyle kaldı o da. Ee, daha böyle biraz zamanını yayacak olursak bence otuz ikilere kadar önü bomboş.
Benim asıl beklentim de bu zaten. Kaybettiği yüz günlüğü bugün yeniden kazandı. Dolayısıyla şu son tepeye kadar yirmi dokuz ellilere kadar kısada da bir hareketi olabilir. Ee, öne açılabilir Ardiz'in diye tahmin ediyorum. Ee, yakın takip ettiğim şirketlerden birisi yirmi sekiz T L yakın destekli arkadaşlar ki bugün böyle bilişim yazılım tarafı iyiydi. Teknoloji bilişim yazılım tarafı iyiydi. Ee, en azından ayrışmalar vardı o sektörden diyelim. Hani Ardyz de bence ee, bu aşamada öne çıkanlardan birisi. İsmen mesela yine güne çok güzel başladı. Çok iddialı başladı. otuz dokuz T L civarından bir red yedik. otuz sekiz doksanlardan falan. Bir red yedik. Çok da geri çekildik. İşte bu kadar geri çekilmesek iyi de. Bu otuz dokuz on, otuz dokuz yirmi, otuz dokuz otuz buralar direnç. Ya buradan salmıyor oluşumuz da güzel. Ee, ve sert bir mumla burayı kırsak mesela çok feci önümüz açılacak gerçekten. Yani tak böyle bir artı beşte otuz dokuz yetmiş kapanışı önümüz öyle bir açılır ki nefis olur. Ama şu an dirence, dirençlere yakınız yani otuz dokuz T L bandı direnç, oraları dövmeye devam edeceğiz gibi kırana kadar. Froto direnç etrafında geziniyor. E, Froto'da demiştim seksen beş kırıldıktan sonra doksan üç doksan dört bandının kısa da hareket bekliyorum, sonra durulma bekliyorum demiştim. Burada tam beklediğim gibi gidiyor şu an işler. doksan dört kırk üzerinde kapanış gelene kadar bu yataylık, hatta biraz yatay negatiflik devam edebilir. Yani seksen dokuzlar ara destek konumunda burada arkadaşlar. M K kırk bir doksan, M K kırk iki elli iki aşağı kırması negatif oldu. İşte bu piyasalar teknik görüntüyü bozuyor. Çünkü M K abi kırk iki elli iki kırmıştı, onay almıştı. Hafta sonu yaşanan gelişmeler sonrası pazartesi salı berbat piyasa, bak bozdu görüntüyü, gördün mü? M K K'da şu an görüntü bozuk. Yeniden toparlayabilir mi? Toparlayabilir tabi. Çünkü bir ivmelenmişti ama yani ne gerek var? Tam önümüze önümüz açılmış gidiyoruz. Hani iyi yoldayız. Tak iki gelişme oluyor. En başa sarıyoruz ondan sonra. Ya burada ara destek olarak güzel yerden dönmüş bu kırk bir on sekizler kırk bir T L bandı ara destek. kırk iki elli iki üzeri güçlü kapanışlarda da bence yola devam diyebilir Mekak. Mesela Hatsan Mekak için söylediğim her şey bunun içine geçerli. Mis gibi grafiği vardı. İki gündür uğraş Allah uğraş yani. İyi de direniyor hisse, Allah var. Çok güçlü de direniyor. Bugün yine son dakikalarda müthiş bir atak geldi. Bak çizimleri kaldırayım. Şu beş dakikadaki ataklara bak. Ya son yirmi dakika uçtu resmen. Bam bam bam. Çok güzel ataklar geldi. Ama ve lakin ki <laughs> ee, yani sıfıra sıfır kapattık. Normalde bu kırılımı retesti yapmış hissenin bam bam ilerlemesi lazım ama yapamadı. Fonda Umay sesi yine var arkadaşlar. Bugün böyle ekstra bir yayınımız var. Ee, yeni duyanlar şaşırmasın. Bölüm bölüm izleyenler. Altınay seksen iki seksen beş. Yukarıda seksen beş elli, aşağıda seksen kırk dört. Yukarıda seksen beş elli, aşağıda seksen kırk dört. Kaç gün oldu bak? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz gün oldu. dokuz gündür ee, Burada bir mücadelesi var Altınay'ın. seksen beş elli yukarı kırarsak yola devam edeceğiz. seksen kırk aşağı kırarsak yetmiş dört seksen beşlere kadar geri çekilmesi var. Ben buralarda pusudayım açıkçası. Hani seksen beş elli yukarı kırarsak da bakarız yani. Şimdilik uzaktan izliyorum Altınay'ı. Biliyorsunuz V B T Y Z bugün artı dörde gidip eksiye indi. Yani inanılmaz gerçekten. yirmi bir ona gidip yirmi yirmi kapattı. Hala yüz günlük ortalamayı destek olarak tutuyor ama yükselen trendin üzerine atmamız lazım. yirmi altmış altı üzeri kapanış şart arkadaşlar. Ee, ve yirmi altmış altı üzeri kapanış gelmedikçe de biraz negatife dönecek gibi. Umay beni güldürüyor ya. Başka yere çekiyorum videoyu da bugün. Burada da klimalı ortam bir tek burası var. O da burada duruyor ama sus <laughs> susmadığı için. Ah bak sesi duyuyorsunuz işte. Bugün böyle, kusura bakmayın. <laughs> Devam ediyorum. T R G Y O. Önceden Latte'yi dinliyordunuz. Şimdi Latte uslandı, bir de Umay başladı şimdi. T R G Y O bence pozitif gidenlerden birisi. Yani çok iyi bir yükselen trendi vardı. Burada başlamıştı. altmış altı sekseni gerilemeler bence güzel bir alım fırsatı olarak kalacak. Ee, üzerinde kaldıkça da bence yetmiş üç, yetmiş yedi, seksen üç yani ön tarafa doğru bir atılımı olacak diye ben düşünüyorum ki G Y O şirketi zaten bu dönemin önde gelen sektörlerinden birisi bildiğiniz gibi. Benim de pozitif baktığım bir, e, şirket. Yakın takibe devam ediyorum yani. Bence bir, e, trendi var, tutunmak lazım. Mesela Astor bugün doksan bir elli beş altı kapattı. Yani çok milimetrik bir kapanış olduğu için o kadar dikkate almıyorum şu an için. E, ama yarın da gelecek kırmızı bir mum görüntüyü tamamen bitirir yani bence Astor'da. E, o yüzden yarın mutlak dönüş lazım. Yani başka bir, e, çaresi veya başka bir konuşacak çok bir şey yok. Yarın mutlak doksan bir elli beş üzeri güçlü bir kapanış lazım Astor'da arkadaşlar. Yani grafiklerin içine ettiler yemin ediyorum ya. Vallahi billahi içine ettiler. reedr dokuz on beş. Reeder'da da zaten şu on on altı geçilmeden çok bir şey beklemiyorduk. E, destekte aslında şu an, yani şu hareketin destek aşamasında şu an dokuz on bandı. Bir tepki alıp on on altıları kırsa bu hafta en azından güzel olacak da çok öyle bir vibe da vermiyor yani sağ olsun. Alfas kırk iki altmış sekiz. Alfas da nefis kırılım yaptı, çöp oldu. kırk iki yirmi destek noktası. Yani net tepki alması gerek normal şartlarda. Merak ediyorum açıkçası onun da ne yapacağını. Hareket yetmiş beş T L. Hareket de usul usul gerileyenlerden. yetmiş üç yetmiş beş güzel bir destek noktası. Eğer bunun üstünde kalıp bir dönüş emaresi verirse yukarı yönlü hareketlere trade edilebilir. Ama yetmiş üç yetmiş beş altı kapanışlarda ben direkt ortalamaları beklerim. Ee, onun haricinde şu an bir dönüş işareti veya, e, hissiyatı yok yani, net bir yapı görmek lazım, beklemek lazım. Kontrol zaten ultra negatif biliyorsunuz. Kontrol hep negatif abi. yirmi dört sıfır iki geçilmeden on saniyeden fazla ayırmayacağım demiştim. Aynı şekilde devam. Miatek bir dönüş emaresi yok. İyi gidiyor ama dönüş emaresi yok demiştik. Bugün kötü bir mum verdi. otuz bir on altı. Yani aşağıda biraz daha iğne bıraksaydık güzel olacaktı ama olsun. Haftayı otuz üç ellilerin üzerinde en azından kapatabilmemiz lazım bence. Artık hani elle tutulur bir yeşillik görebilmemiz için. Ee, birçok hissede tek seviye takibimiz var. Çünkü öyle çetrefilli analizler için ee, çetrefilli analiz yapacak kadar pozitif durumda değiliz maalesef ki. Mesela Smart Güneş yirmi sekiz yirmi sekiz geldi yine kanalı aşağı kırdı abi. E biz bu kadar kırılım yaptık. Niye yukarı gittik güzel kardeşim? Yani boşu boşuna zaman kaybı. yirmi dokuz on üzeri kapanış lazım burada yeniden. Destek olarak yirmi yedi seksenler destek gözüküyor. Pegasus çok geriledi. Yani iki yüz elli ikilere geldi yeniden. Tam iki yüz yetmişleri zorlamaya başlamış. iki yüz altmış bir, iki yüz altmış iki, on lira birden geri gittik yine bir anda. Eksi ikiye yakın bir kapanış. iki yüz kırk dokuz ara destek. Kırılım iki yüz altmış bir üzeri bir kapanış bize kırılım getirir arkadaşlar Pegasus'ta. Türk Hava Yolları iki yüz seksen buçuk. Türk Hava Yolları'nda da üç yüz T L üzeri kapanış bekliyoruz kırılım için. Ee, orada da yani bu hafta yaparsak yeter diyebileceğimiz konumdayız şu an. Genel görüntüler kötü çünkü bugünkü mumlar pek iç açıcı değil. Bak Doğuş yüz yetmiş sekizlere indi. Ee, yani kutuya geldik yeniden. Kutuda gelecek reversal mumlar etkili olacak. Yani yüz altmış beş ile yüz yetmiş arası iyice artık ucuzluk bölgesi. İyice dikkate alabileceğimiz ucuzluk bölgesi olacak arkadaşlar Doğuş'ta. Y O yeniden otuz altılara kadar geriledi. Yatacak yeri yok Y O'nun. Yani burada da grafik çok güzeldi. Burayı da çöp yaptılar. otuz sekiz elli dördü kırmıştık. otuz altı sıfır dört üzeri bir kapanış lazım burada da. otuz altı sıfır dörde tutunup otuz sekiz elli dört üzeri yeniden bir kapanış lazım. Europower direnç hareketi sonrası çok geri çekildi. Kutuyu bekliyoruz burada. Kutu güzel bir alan. Ee, gelirse oradan bir dönüş yapısı takip edeceğiz. Yani son mumların ne kadar kötü olduğunu görüyorsunuz bakın. Odin yeniden yüz T L'nin altında. Şöyle bakın. Ya tam kanal orta bandında kapattı. Yarın yüz dörtlere bir tepki gelebilir mi? Gelebilir. Ama yarın da gelecek bir kırmızı mumda dikkat etmek lazım yani bence. Odin'e. O da çok iç açıcı değil şu an. Tüpraş eksi dört yedin Tüpraş ya. Baba Tüpraş'ın bile eksi dört yediği yerde biz ne yapalım ya? Tam iki yüz günlükte kapattı. Yani yine yarın mutlak tepki alması gereken bir noktadayız. E, haftalıkta da yani haftalık dolar bazlı grafiği de bugün paylaştım zaten. E, orada cuma falan bakarız yine oraya. Orada da zaten dirençteyiz ama biraz aşağıda iğne bırakmamız lazım. Bugün bu hafta ya şu mum çok kötü bir mum ya. Hani kabus gibi bir mum arkadaşlar. Yarın mutlak tepki lazım. Bak bir de şöyle bir tepki lazım. En kötü ihtimalle bu mum, buradaki mumun yarısını geçmemiz lazım yani hani.
E, o kadar iyi bir yeşil mum lazım. C V bugün çok saldı. yüzde beşlik bir satış. Kötü kapattı vallahi C V bugün. E, pek iç açıcı değil. Sanki bu on beş sıfır iki retesti gelecek gibi C V'de. Ee, en azından bir kutuya doğru biraz yaklaşsa iyi olurdu. Onun hareketi de güme gitti. Her şeyin hareketi güme gitti. Çelebi Hindistan'ın ikinci kez fiyatlıyor. Çelebi'yi de anlayamadım yani. İki gündür Hindistan fiyatlanıyor piyasayla beraber. İki günde yüzde on bir satış yedi. E zaten Hindistan'ı fiyatlayıp biz böyle düşmüştük. Bir daha mahkeme reddini niye bu kadar güçlü fiyatlıyor? E anlamak çok güç. Klasik. Bizim Türk borsası işte. Ee, çok anlayamadığımız işler. O da desteğe geldi ama bin beş yüz yetmişler destek bence, yarın tepki beklenebilir arkadaşlar. Ee, başka ne var bakalım. Smart tavanlamış. yirmi beş yetmiş sekiz güzel bir alanı geçmiş. yirmi altı seksen sekiz, yirmi sekiz yirmi yedi ortalama dirençleri. İşte onların üzerine bir yerleşmemiz gerekecek. Bugünkü mum fena değil ama retest seviyesi yirmi dört altmışlar. Mogan'dan iyi bir atak gelmiş. Ha bugün şey yapacaktık bak. Ee, Telegram'a Telegram'da en çok oynanan dört hisseyi konuşacaktık. Artık Telegram'a birazcık daha ağırlık veriyorum. Bunları bilmiyorum. Bir gruplara katıyorlar ama beni. Çok Telegram'a o kadar bakmadığım için ee, şey bunlara dikkat almayın yani. Hatta şunu yapak da sonra yanlış anlaşılma olmasın. Ee, şu Reeder baktık. Alves bakalım. on sekiz on yedi. Akfen bakalım. Bir de Konya Egen bakalım. Tamam. Artık ee, her gün Telegram'da bu anketi açacağım arkadaşlar. Az baktığım hisselerden. En çok oylananları videoyu alacağım. Hem istek hisseler gibi böyle bir alan olmuş olacak. Telegram'a birazcık daha ağırlık vereceğim. Ayrıca gün içinde de zaten şöyle anketler falan yapıyorum. En çok oylananın grafiğini paylaşıyorum. Ee, buraya da katılabilirsiniz. Tamamen ücretsiz yani. Başka bir Telegram hesabında yok. Dolandırıcılar var. Dikkat edin abi yani. Aman diyeyim. Sonra iş açmayalım başımıza. Mogan dokuz kırk üç direnç Mogan'da. Açmışken Mogan'ı da söyleyelim. Akfen bakacağız. Akfen yoksa buraya da ekleyeyim Akfen'i. Akfen on beş seksen beş ama benim bu ara yakın takibimde olan bir hisse. Benim beğendiğim de bir hisse. Katılda kısa vadede hedefi gelmişti. Ama sanki devamı da gelebilecek gibi. Yani on beş altmış on beş kırk arası çok kuvvetli destek. on altı seksen on yedi altmış dokuzda kısa vadeli dirençleri arkadaşlar. Üzerinde kalırsa e, iş yapar gibi. Çok düzenli geri alımı var. O açıdan benim baya baya dikkatimi çeken bir şirket. E, yakın izliyorum ben de. Tavsiye içermez tabii canlarım. Bir de Konya'ya gel bakacağız değil mi? Bunlar burada vardır. Konya beş bin. Konya'ya bak ya.
Bak. Şu direnç nasıl çalışıyor bak. beş bin iki yüz kırk beş. Burada aslında şurada bobin var ya, o çalışıyor. Bak şurada nefis bir bobin var. Ya bak şu şuraya kadar uzanıyor yani. Çok geniş bir gerçekten. O yüzden şimdilik beş bin iki yüz kırk beş tek seviye takip edelim. Kırılımına göre bakarız. beş bin iki yüz kırk beş geçilmeden Konya negatif arkadaşlar. dört bin sekiz yüz elli destek. Ege'de de yedi bin sekiz yüz seksen beş geçilmeden negatif. yedi bin iki yüz altmış beş, yedi bin sekiz yüz seksen beşe bak. Oraya yakın yerden red yedi. yedi bin sekiz yüzden. Bura geçilmeden negatif abi. Şurası çok güzel destek. Bak gerçekten. Çok güzel bir destek. yedi bin yedi bin iki yüz elli arası. Gerçekten güzel bir destek. Ama yedi bin sekiz yüz seksen beş geçilmeden negatif kankalarım. Ee, bugünlük benden bu kadar. Akşam grafik bakarız. İstek olursa yazın. YouTube yorumlardan bir istek zinciri yapayım. Ee, çok spek ise sormayın ama onlara bakmıyorum. Sonra niye bakmıyor diye bana kızmayın. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir saat sonra katıl videosunda görüşmek dileğiyle. Bay bay.